Sevgili öğrenciler merhaba. Evde kaldığımız bu dönemde hareketliliğimizi ve esnekliğimizi kaybediyoruz. Bunları kazanmak üzere bugün baştan ayağa müzik eşliğinde esneme hareketleri yapacağız. Hazırsak hep beraber başlayalım. Önce boyunla başlıyoruz. Yavaşça boynumuzu çevirerek arkaya doğru bakıyoruz. Diğer tarafa. Tekrar. Ve tekrar. Şimdi duvardan yardım alarak kolumuzu esnetiyoruz. Bu hareketlerde amaç yapabildiğimiz seviyede yapabil-, yapmak. Diğer kola geçiyoruz. Ne kadar fazla esnetebiliyorsanız o kadar esnetiyorsunuz. Ve en son geldiği noktada bekleyerek bırakıyoruz. Şimdi belimize geçiyoruz. Yana doğru esneyebildiğimiz kadar esniyoruz. Diğer yana doğru. Geriye doğru. Ve öne doğru. Şimdi bir bacağımızı destek ayağa alarak diğer bacağımızı esnetiyoruz. Diğer bacağımıza geçiyoruz. Açık bacak yere doğru esniyoruz. Yavaş yavaş ellerimiz yerdeyken bacaklarımızı kapatıyoruz. Şimdi yere geçiyoruz. Yerde kollarımızı alabildiğimiz kadar geriye alıyoruz ve esnetiyoruz.
Şimdi öne doğru esniyoruz. Ve bacaklarımızı açıyoruz. Önce bir bacağımıza kalkıyoruz. Diğer bacağımıza kalkıyoruz. Öne doğru. Şimdi dizlerimizin üstüne geçiyoruz. Ve öne doğru uzanıyoruz. Buradan yavaşça öne geçiyoruz. Ve geriye doğru esniyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü esneme hareketlerimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.